Mesnevi Hubab 61. Bazen bir şeye şiddetli muhabbet o şeyin inkarına sebep olur. Ve keza şiddeti havf ve gayet azamet, aklın ihatasızlığı da inkara sebep olur. Burada geçen şiddetli muhabbet ifadesinden kastedilen mana, vasatın üstünde olan, ifrata varmış, ölçüsü kaçmış bir muhabbet demektir. Mesela Hz. İsa Aleyhisselam'a olan muhabbet şiddetli muhabbet cinsindendir. Yani müfrit sevgi inkara varmıştır ve sahibini ateşe atmıştır. Yoksa hak ölçüler içinde ve vasat dairede ne kadar şiddetli seversen o kadar kamil olur. Yine Alevilerin Hazreti Ali'ye radıyallahu anh olan muhabbetleri vasattan çıkıp ifrata girdiği için bir kısım rafiziler onu ilahlaştırarak dinden ayrılmışlardır. Öyleyse Allah'tan başka hiçbir şeyi ifrata gidip tapacak kadar sevmemeliyiz. İşte böyle haktan çıkmış ve ifrat olan bir sevgi küfür ve inkar olur. Yoksa hak ölçüler içinde ne kadar şiddetli muhabbet olsa o kadar iyidir. Şiddetli muhabbetin bir başka boyutu ise mecazilikten kaynaklanan umutsuz ve karşılıksız sevginin kin ve inkara dönüşmesidir. Kişi sevdiği şeyi ele geçiremez, ele geçirse fani olduğundan muhafaza edemez. Bu yüzden sevgisi nefret ve adavete inkılap eder. Nefret ve adavet ise inkara götürür. Ayının ulaşamadığı üzüme, ayının ulaşamadığı üzüme koruk demesi gibi. Şiddetli havf yani korku da aynı muhabbet gibidir. Umutsuz ve zalimane bir korku insanı inkara sevk eder. Allah'ın rahmetinden umudunu kesmiş ve korku üzerine gidenlerin de en son varacağı nokta inkardır. Allah'tan bir zalim gibi korkmak ile celal ve azametinden korkmak ve onun rahmetine atılmak farklı şeylerdir. Allah'tan zalimane korkmak ifrat olan şiddet kapsamına girer ve onu ve sonu inkardır. Zaten Kur'an bunu Allah'tan ancak kafirler umudunu keser ayetiyle ilan ediyor. İnsan kavramadığı idrakinde güçlük çektiği bir şeyi inkar etmeye meyillidir. Akıl bir şeyde ihata edemiyor, o şeyin mahiyetini idrak edemiyorsa inkara gider. Bu yüzden Kur'an derin ve müşkil imani konuları temsil ve teşbihlerle akla takrip ediyor. İnsanın idraki için en keskin ve tesirli temsilleri getiriyor. Allah'ın azamet ve kibriyasına Kur'an dürbünüyle bakmayan nazarlar azameti ihata ve idrak edemedikleri için inkara sapıyorlar. Salt akıl azim meselelerin altında eziliyor, tahammül edemiyor. Ama o azametli meseleleri vahiy kantarının üstüne atsa yükünü o çeker, safasını akıl sürer, yoksa sonu inkardır. İ'lem eyyühel aziz, bazen bir şeye şiddetli muhabbet o şeyin inkarına sebep olur ve keza şiddeti havf ve gayet azamet aklın ihatasızlığı da inkara sebep olur.
Bir dünya güzelin huzurundan kovulan bir kişi ona çirkin der, kendini teselli eder misali verilir. Bazen şiddetli korkunun da inkara sebep olabildiği ikinci lemada izah edilir. Kızgın demire elini dokunduramayan insan, yakıtı insanlar ve taşlar olan bir cehennemde ebediyen kalmayı düşününce ya tövbe ederek isyan ve haram yolundan vazgeçecek yahut cehennemin olmamasını temenniye başlayacaktır. Bu temenni cehennemi inkarın ilk ve en önemli adımıdır. Nefsin ve şeytanın böyle bir insanı aldatması ve ona cehennemi inkar ettirmeleri çok kolay olur. Gayet azamet ve aklın ihatasızlığın inkara sebep olması nurlarda istibaat hastalığı olarak nazara verilir. İstibaat hastalığı olarak nazara verilir. Bu hastalığın temelinde insanın kendi aklını ölçü alması, bu sınırlı akılla sonsuzu kavrayamaması ve şu alemdeki sonsuz işlerin sonsuz bir kudret tarafından gayet kolay icra edildiğini aklına sığıştıramaması, böyle inkar yoluna girmesi yatar. İstibaat hastalığının, yani akıldan uzak görüp inkara sapma sapkınlığının en büyük ilacı tekbirdir. Bediüzzaman Hazretleri tekbir hakkında marifetimiz haricindeki kemalat-ı kibriyasının mücmel ünvanıdır buyuruyor. Yani Allah'ın zatının kemalini idrakten aciz olduğumuz gibi sıfatlarının kemalini de idrakten aciziz. O sıfatların tecelli ettiği bu muhteşem alemin de nasıl gayet kolay bir şekilde sevk ve idare edildiğini idrake de gücümüz yetmiyor. İşte bu acizliğimiz bizi tekbire götürür. Yani bu akıl almaz işleri yapan Allah'ın büyüklüğü bu işlerin çok ötesindedir. Böyle milyonlarca daha alemler yaratsa yine hepsini bir tek atom gibi kolay idare eder. Onun sonsuz kudreti bizim düşüncelerimizin ve hayallerimizin çok ötelerinde büyüktür. Allah'ın külli iradesinin azameti de bizim cüz'i irademizle bilinmekten münezzehtir. Hadsiz işleri birlikte irade eden o ilahi sıfatı da biz ne kadar büyük bilsek o sıfat sizin bildiğinizin çok ilerisinde büyüktür. Daha büyük, en büyük ifadelerde başka kudret ve iradelerle mukayese manasında değil, nurlarda belirtildiği gibi mümkün hallerin çok ötesinde büyük manasında anlamamız gerekiyor. Mümkün hallerin çok ötesinde mümkün. Daha büyük, en büyük ifadelerini mümkün hallerin çok ötesinde büyük. Bir zamanlar gözümün görmediğine inanmam diyorlardı. Ama aynı adamlar yer çekimine, akla, ışınlara inanıyorlar. Yer çekimine, akla, ışına inanıyorlar. Şimdi de bir kat daha aşağı inerek aklımın almadığına inanmam diyorlar. Gözün görmediği çok alemler bulunduğu gibi aklın almadığı nice hakikatler, ilimler, teknolojik gelişmelerde vardır. Aklı esas alan bir kimse bunların hepsini inkar etmeye mecbur kalır. İlkokul çocuğuna yüksek matematik anlatıyorsunuz, aklım almadı, büyüyünce belki anlayabilirim diyor. Benim bu ilmi aklım almadı, böyle bir ilim yoktur demiyor. Mantıkça bu ilkokul çocuğundan gerilerde kalmak ileri yaştaki adamlara hiç yakışmıyor. Bazen bir şeye şiddetli muhabbet o şeyin inkarına sebep olur ve keza şiddeti havf ve gayet azamet ve aklın ihatasızlığı da inkara sebep olur.